Merhaba arkadaşlar. Ee, Kenwood teybimizin A U X menüsünü ve ses ayarlarını yapmayı göstereceğim. Ee, S R C tuşuna basıyoruz. S R C tuşuna bastıktan sonra standby çıkar karşınıza. Ee, radyo. Bakın şu anda A U X yok. Standby'a getiriyorsunuz. Menü tuşuna basılı tutuyorsunuz. Ondan sonra bu menüde aşağı yukarı yaparak A U X'u bulacaksınız. A U X'u bulduktan sonra off diyor. Bunu on bir yapabilirsiniz. on iki de yapabilirsiniz. on bir yapın. Ee, ondan sonra şu anda açılmıştır. S R C'ye bastığınızda A U X menüsü açıldı. Ee, ses ayarı içinde, e, ses düğmesinin ortasına basıyorsunuz. Natural'de yapıyorsunuz genelde. İsterseniz buradan başka da seçebilirsiniz. Rock seçebilirsiniz. Pop seçebilirsiniz. Ama natural yapacaksanız natural'e ortaya giriyorsunuz. Burada bass, <clears throat> burada natural'de bass, tiz diye ortaya basarak mid, tiz açabilirsiniz. Hangisini isterseniz siz ya da kendiniz buradan başka bir şey seçebilirsiniz. Şu anda ayarlarımız tamam. Ee, genel takıldığımız nokta A U X'tu. A U X'u da bu şekilde açıyoruz gösterdiğimiz gibi. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz.